Merhabalar.
Bismillah bakalım.
Bugün yine Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Rektörümüz, kıymetli hocamız Profesör Doktor Niyazi Can'la beraber insan kaynakları yönetimi üzerine konuşacağız. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederim. Hemen ilk soruma geçmek istiyorum. Şimdi insan kaynakları yönetimi bir organizasyon işi. Buradaki organizasyon, teşkilat ve örgüt sizce nedir değerli hocam?
Evet, bu önemli bir soru. Hayatın her noktasında organizasyonların içindeyiz. Aile ortamı bir organizasyondur. Okul ortamı bir organizasyondur. Bir medya ortamı. Neden organizasyon? Ve organizasyonun tanımını dikkate aldığımız zaman hemen hemen organizasyon, teşkilat, örgüt dediğimiz kavram ve süreçlerin dışında bir hayat devam etmiyor. İnsanların çeşitli ihtiyaçlarını karşılamak üzere belli amaçları gerçekleştirmek üzere isteklilikle bir araya geldikleri yapıdır.
Evet.
Bu tanım çerçevesinde hayatın her noktasında organizasyondan söz edebiliriz. Bu literatürde tabii geleneksel literatürümüzde teşkilattan bahsediliyor. İşte organizasyon, organization gibi kavramlar. Bugün itibariyle örgüt de aynı yapılandırılması çok önemli. Yani bir kere ihtiyaçlardan kaynaklanması lazım. Bu ihtiyaçlara göre amaçların belirlenmesi lazım. Bu üyelerin isteklilikle bir araya gelmesi ve bu organizasyon yapılanmasını oluşturması gerekiyor. Organizasyonlarda tabii uyum, bireylerin tamamının bu ihtiyaçların ve amaçların farkında olması, görevlerin ve görevlilerin birlikte belirlenmesi gibi değişik koşullar söz konusudur. Kısaca literatürde Metin Bey bir yapılanmadır, bir yapıdır şeklinde de ifade ediliyor organizasyonla ilgili tanımları incelediğimiz zaman.
Evet hocam, şimdi organizasyonun işlevleri ve bu işlevler içinde insan kaynaklarının yeri nedir acaba?
Bu da gerçekten önemli. Organizasyonların tabii <clears throat> bir takım işlevleri, fonksiyonları söz konusudur. Her şeyden önce her organizasyonun, her birlikteliğin bir programı olması lazım. Organizasyonun tanımından hareket ettik. Bu ihtiyaçları karşılama, amaçlara ulaşmak için bir program söz konusudur. Bunun için tabii bir fiziksel altyapı, yine tabii bir bütçe, bir gelir gider planlamasının yapılması gerekiyor. Yine organizasyonun işlevleri içinde girdi, çıktı, alışveriş süreçlerinin olması gerekiyor. Yine tabii bir personel söz konusu. Bu kadar yani program, fiziksel kaynaklar, bütçe, alışveriş, girdi. Tüm bu iş ve işlemlerde personel ya da işgören söz konusu. Eğer biz bunu eğitim örgütleri olarak düşündüğümüz zaman buradaki tabii bunların her birinin anlamı da değişiyor. Ya da mal ve hizmet üreten işletmeleri düşündüğümüz zaman programın, fiziksel kaynakların, bütçenin, girdi çıktı süreçlerinin, personelin, yine organizasyonun kuruluş amacına göre şekillenmesi gerekiyor. Eğitim örgütlerini düşündüğümüz zaman buradaki personelden kasıt öğretmenlerdir, eğitim yöneticileridir, diğer görev eğitim olan ya da olmayan çalışanlardır. Yine bu organizasyonlarda, eğitim organizasyonlarında ki işlevler içinde tabii eğitim öğretim süreçleri de vardır. Evet, yani bu sizin sorunuz içerisinde organizasyonun işlevlerini sormuştunuz. Bu işlevleri içerisinde en önemli unsurlardan bir tanesi tabii personel. Personel girdileri, işlemleri ve süreçlerini söyleyebiliriz ki Bu çağdaş literatürde ya da yeni literatürde artık yani personel hareketliliği, personel girdisi, personel işlemleri, personel alımı, işte değerlendirilmesi, ayrılması gibi kavram ve süreçler insan kaynakları yönetimi kavramı ve kuramı içerisinde mütalaa ediliyor. Yeni literatür incelediğimiz zaman insan kaynakları uzmanları, işte insan kaynaklarında eğitim, işte insan kaynaklarında hareketlilik, insan kaynaklarında planlama gibi personel yönetimi kavramlarının bu son gelişmeler ışığında insan kaynakları yönetimi kavramıyla ifade edildiğini görüyoruz.
Peki hocam, geleneksel personel yönetiminden ne gibi farklılıkları vardır insan kaynakları yönetiminin?
Evet, doğru. Burada madem ki son literatürde daha çok insan kaynaklarından, insan kaynakları yönetiminden bahsediliyor. Buradaki farklılıkları ana hatlarıyla şöyle ifade edebiliriz. Bu personel yönetimi dediğimiz zaman yani hepimizin şöyle gözümüzün önüne getirelim. Bir okul yönetimini gözümüzün önüne getirelim. Bir milli eğitimin diğer örgütlerini, organizasyonlarını gözümüzün önüne getirelim. Ya da herhangi bir işletmeyi gözümüzün önüne getirelim. Daha çok işte personelin işe alınması, onun özlük haklarının işte maaş, terfi, izin gibi özlük haklarının takibi, işte onunla ilgili, personelle ilgili denetleme işlemleri ve kurumdan şu veya bu sebeple gerek istifaen, gerekse emeklilik gibi nedenlerle ayrılması durumunda onun iş ve işlemlerini takibi söz konusu. Oysa bugünkü, yani aslında bu görev ve işlevleri de içeren insan kaynakları yönetiminin personel yönetiminden ya da işgören hizmetleri yönetiminden farklılıkları, personelle ilgili iş ve işlemlerde devamlılığı bir kere çok belirgin olarak gördüğümüz devamlılıktır. Yine personel yönetiminde daha çok mesleki eğitimle bir sınırlı bir hizmet içi eğitim anlayışı varken insan kaynakları yönetiminde oradaki çalışanların sürekli eğitimi söz konusu. Yine sadece mesleki alanda onun eğitimi geliştirilmesi yerine çalışanların bir kaynak, bir değer, bir potansiyel olduğunu göz önünde bulundurup onun her anlamdaki yetenek ve potansiyelini gün yüzüne çıkarma çabası var. Yani personel yönetiminde sadece mesleki hizmet içi eğitimle sınırlı iken insan kaynakları yönetiminde onun dışarıda, okullarda ya da informal kendi çabaları içerisindeki işte geliştiremediği yeteneklerini bir kaynak, bir değer, kişiye ve kuruma bir katkı olabilecek bir potansiyel olarak düşünüp her yönüyle personelin geliştirilmesi. Onu da biz hizmet içi eğitim değil, insan kaynaklarında bireyin, çalışanın, işgörenin geliştirilmesi kavramıyla ifade ediyoruz. Yine personel yönetiminde daha çok böyle denetleme, teftiş kavramı ve süreçleri işletilirken insan kaynaklarında orada çalışanların değerlendirilmesi söz konusu. Değerlendirme ile denetleme arasındaki en belirgin fark yine bu denetlemede daha belli bir zaman diliminde belli bir bilgi, beceri ve davranışların kontrol edilmesi, teftiş edilmesi iken değerlendirme, değerlendirilen ile değerlendirenin işbirliği içerisinde neredeyiz, nereye gidiyoruz, daha iyi bu işleri daha iyi nasıl yapabiliriz'i ortaya koymak var.
Evet.
Yani değerlendirme ile teftişi böyle karşılaştırdığımız zaman yine personel yönetiminde işte çalışan kişi şu veya bu sebeple ama istifaen ama başka bir kuruma geçme, gerekse emeklilik gibi işlemlerinde böyle bürokratik yazışmaları yapıp haydi güle güle deme söz konusu iken tabii insan kaynakları yönetiminde bu çalışanın orada 10 yıl, 20 yıl bir emek vermiş, zihnini, zamanını ortaya koymuş çalışanı bir değer olarak görüp onun işte o kurumdan ayrıldıktan sonraki hayatındaki performansını ve mutluluğunu da dikkate alan alıştırma süreçlerinden sonra onun o kurumdan hoşnutluk içinde ayrılmasını sağlayacak tedbirlerin alınması söz konusudur. Ve tabii birisinde kısaca işte personel yönetiminde örgüt merkezli bir anlayış varken insan kaynakları yönetiminde insan merkezli bir anlayış söz konusudur. Tabii bu karşılaşmayı daha farklı kavramlarla da genişletmek mümkündür.
Peki hocam şimdi bir insanı yönetirken o insanın mizacı ve psikolojisine göre yönetimin ne gibi sorumlulukları vardır acaba?
Evet, bu da önemli bir soru. Konuşmamın içerisinde işte insan merkezli bir yaklaşımdan bahsettik. Organizasyonların gerek bu yapılanmasında, gerekse bu yapının işletilmesinde, süreçlerin bu amaca göre, ihtiyaçlara göre işletilmesinde insan unsuru söz konusu. İnsanla insana hizmet süreçleri işletiliyor. Bu organizasyonların hem yapılanmasında hem de süreçlerinde insanı çok iyi tanımak gerekiyor. İnsan dediğimiz bir yaratığın tabii duyguları var, düşünceleri var. İşte bir de yani o kurumda, o organizasyonda 10 kişi çalışacaksa 10 tane farklı dünya var. Bireysel farklılıklar var. O her bir yani 10 tane personelin 10 tane duygusu, düşüncesi, hayalleri, heyecanları, beklentileri, idealleri, ihtiyaçları, potansiyeli, yetenekleri, yeterliliklerinde farklılıklar var. Organizasyonun yöneticilerinin hem bu yapıyı kurar iken hem de bu yapıyı işletirken bu insan unsurunu, insanın mizacını, bireysel farklılıkları, insanın psikolojisini, insanın davranışının altında yatan nedenleri sürekli araştırarak o insanları o kurumda çalıştırmaları gerekir diye düşünüyorum. Bu bakımdan gerek mal, gerek hizmet, gerekse işte çeşitli eğitim, öğretim hizmetleri üreten organizasyonların bunları dikkate alması, insanla insana hizmet edildiğinin bilincinde olunması, bunları sürekli acaba biz burada mıyız? Yani insanlarla beraber o organizasyonun amaçlarına hizmet üretirken acaba biz bu yaratılan insanın Bu özelliklerini, bu psikolojik farklılıklarını dikkate alabiliyor muyuz diye sürekli bir otokontrol içerisinde bunun uzmanlarını bulundurarak o organizasyona hayatiyet kazandırmaları gerekir diye düşünüyorum. Tabii insan ilgi bekliyor. Yani insan bir makinanın parçası olarak düşünülmemesi lazım. Tamam, yani organizasyonun amacına hizmet etmek üzere personeli istihdam ederken sen o çalıştırdığın o insanların bu özelliklerini ön planda tutamadığın takdirde onu sadece insanı bir makinanın bir parçası, bir dişlisi gibi görmüş olursun ki bu da yani insanı merkeze alan bir yaklaşımın yapacağı bir iş değildir. Çünkü insan evet belli bir birikimle o kuruma o birikimini yansıtmak isterken aynı zamanda insan bu birikimlerini, bu donanımını daha da geliştirmek ister. Yani orada kalmak istemez. Yani 25 yaşındaki üniversiteyi bitirmiş bir kişinin o birikiminden faydalanmak isterken organizasyonlar, örgütler, teşkilatlar, ama kişi o noktada kalmak istemez. Öğrenmeye devam etmek ister. İş gören yani o insan kaynağı, o personel kendini sürekli geliştirmek ister. Yeni eğitimini bir kere formal ve informal sürdürmek ister. Orada o grubun, çalışan grubun değer verilen bir üyesi o olmak ister. Bir aidiyet duygusunun, biz duygusunun alındığının ona hissettirilmesini ister. Ve takımın bunun değerli bir üyesi olduğunun, yani ötekileştirilmediğinin ve kendisinin katkılarının, farklılıklarının farkında olunmasını ister. Hatta yani aynı zamanda da motive edilmesini ister. İşte motive edilmenin tabii onlarca yolu var. Organizasyonların hem yapılanmasında hem de süreçlerinin işletilmesinde çalıştırdıkları insanın hem genel anlamda insan psikolojisiyle ilgili özelliklerini hem de her bir insanı ayrı bir değer, ayrı bir dünya olarak düşünüp ona yaklaşılması gerekir ki o kurumda, o organizasyonda, o örgütte, o teşkilatta hem verimlilik olsun hem de huzur olsun. O yöneticiler sadece verimlilik, verimlilik, verimlilik dedikleri zaman, insanı ikinci plana ittikleri zaman bir müddet sonra bir yerden arıza verecektir. Herhalde hiçbir yönetici yani mutsuz insanlarla mutlu sonuçlara ulaşmak istemez. O çalıştırdıkları insanların mutluluğunu, hazzını, beklentilerini, ondan sonra meraklarını ve bireysel ihtiyaçlarını da göz önünde bulundurarak kurumundaki o verimliliğin o içini doldurmak ister. İçsel çalışanların içsel motivasyonunun da geliştirilmesi gereğinin farkında olarak o üretimini, ne üretiyorsa artık mal üretiyor, hizmet üretiyor, eğitim üretiyor. Bunu sürdürmesi gerekir ki hem burada işverende hem de çalıştırdığı personelde mutluluk daim olsun.
Evet hocam. Şimdi yöneticilik ve liderlik kavramlarına geldiğimizde yöneticilik ve liderlik farklı şeyler midir? Benzer tarafları var mı? Farklı tarafları var mı? İki kavramın tanımıyla hareket edecek olsak neler söylersiniz acaba?
Evet, aslında önceki sorularınızın satır aralarında da buna ben belki yönetici dedim, lider dedim ya da demedim. Bir yani satır aralarında değindiğimi düşünüyorum. Personel yönetim ve insan kaynakları yönetimindeki süreçlerden bahsederken aslında aynı zamanda yönetimsel süreçler ve liderlikle ilgili süreçlere de dolaylı olarak değinmiş oldum. Artık yöneticilerin yöneticilik bilgi ve becerileri yanında liderlik becerilerini de bu yöneticilik bu bilgi ve becerilerine eklemeleri gerektiği artık bütün dünyada kabul edilen bir olgu. Yöneticilerin tabii literatüre göre ben konuşuyorum. Yani kişi kendini yönetici kabul ediyor ama aynı zamanda liderlik rollerini oynuyorsa güzel. Yani illa o kişiye lider denmesi gerekmiyor. Önemli olan liderlik görev ve rollerini ortaya koyabilmektir. Yoksa o kişiye yönetici denir, lider denir.
Yöneticiler daha çok olanla ilgilenir, olanı geliştirmek ister, olanı sürdürmek isterken liderler olması gerekenle ilgilenirler, olması gerekene odaklanırlar. Yöneticilikte daha çok böyle sürelilik var iken liderlikte daha çok süreklilik söz konusudur. Yine böyle karşılıklı kavramları ortaya koyarak ben bu karşılaştırmayı yapmak istiyorum. Yöneticiler böyle emir vermeyi, emir almayı tercih eder iken tabii liderlerin emir vermeyi en sona tercih ettikleri, daha çok çalışanları etkileme süreçlerini işleterek çalışanları o amaçlara çalışanların odaklanmasını sağladıkları görülüyor. Yine bir yönetim ağırlıklı bir organizasyonlarda, teşkilatlarda kurallar yani o oluşturulmuş kurallar takip edilirken liderliğin esas aldığı organizasyonlarda oluşturulmuş kurallar değil, kurallar bizzat oluşturularak organizasyonların hayatiyeti devam ettiriliyor. Biraz önce söylediğim gibi yönetim anlayışında sadece bir hizmet içi eğitim, mesleki eğitimle bir sınırlı bir eğitim algısı ve süreçleri işletilirken liderlerin geliştirmeyi esas aldıkları görülmekte. Yani mesleki eğitimin de içinde bulunduğu insanın işte belli bir zaman dilimindeki mesleki gelişiminin de ötesinde o organizasyonda kaldığı müddetçe her anlamda yeti ve yeteneklerinin geliştirilmesini dikkate aldığını görüyoruz liderlerin. Yine yöneticilerin işte denetleme, teftiş ağırlıklı çalışırken liderlerin değerlendirme ağırlıklı, yani sadece dışsal bir değerlendirme, denetleme değil, bir çalışanın da bu sürece katıldığı bir denetleme diyebiliriz. Çalışanın da sürece katıldığı bir denetlemeye biz değerlendirme diyebiliriz. Yani işte kontrol edenle edilenin işbirliği içerisinde yapılan çalışmaların seyrini birlikte kontrol etme ve böylece içsel bir motivasyona doğru yöneltme çalışanları. Evet, birinde genel anlamda yöneticilikte dışsallık var iken liderlerin daha çok içsellik, yani her anlamda içsellik, işte içsel motivasyonu sağlama gibi bir anlayış içinde oldukları. Belki tabii şu da söylenebilir. İşte yöneticilerin konulmuş işte mevzuatı esas alırken ya da kanunları, yasayı esas alırken yasa adamı, kanun adamı ben diyorum böyle insanlara, ama liderlerin kanun adamı değil, hukuk insanı, hukuk adamı olmaları gerekir. Tabii hukuk da kanunu da içeriyor ama kanuni, yasal hükümlerin, mevzuatın insanın psikolojik ve sosyolojik özelliklerini düşünerek mevzuatın yorumlanması oluyor tabii hukuk insanı.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Buna benzer tabii daha pek çok, pek çok şey söylenebilir. Ben teşekkür ediyorum bu bilgileri paylaşmamı vesile olduğunuz için.
Süremizin sonuna geldik çünkü. İnşallah başka programlarımızda yine konuşuruz detaylı olarak. Alakanız için çok sağ olun. Teşekkür ederim.